Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben genelde videolarımı çekmeden önce e, gündemde neler var neler yok diye bir araştırma yaparım. İşte Trends Google'a bakarım, işte Ekşi Sözlüğe bakarım, Top Tweet'e falan bakarım. Bugün de bunları gezerken çok ilginç bir şey gördüm. iki bin otuzdan geldiğini kanıtlayan bir zaman yolcusu varmış. İşte gelecekte olacak bazı şeylerden bahsetmiş. iki bin yirmide Donald Trump'ın tekrar başkan seçileceğini, iki bin yirmi bir yılında yapay zekanın çok daha önemli bir yerde olacağını, saatte dokuz yüz kilometre hızla çalışan elektrikli araçlar icat edileceğini ve iki bin yirmi sekiz yılında insanoğlunun Mars'a ulaşmaya başaracağını söylemiş. Ve bunları yalan makinesine bağlı olarak söylüyor ve testi geçiyor. İsterseniz hep birlikte bir video izleyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hem siz de görün. Sonra da onunla ilgili haberi okuyacağım. Hadi başlayalım.
Hello to everybody who's watching me right now. I want to be clear while making this video. It is not my intent to deceive anybody. My sole objective is to prove to you that time travel exists in the next few years. In fact, I, myself, am a time traveler. I have traveled back to November thirteenth, two thousand seventeen, from early in the year twenty twenty-one. First of all, all of time travel will become possible in the year twenty oh three. It is, however, only used by top secret organizations. The ability to time travel is not planned to be released to the public until twenty twenty-eight. Sorry, just, just give me a minute. My natural year is twenty twenty-one. This is the time period in which I spend most of my life. This is the time period that I belong in. But I've been fired. I can't get back to my time. I'm stuck here.
Çok ilginç. Şimdi bununla ilgili bir haber okuyayım. Önce gördüğüm başlığı okuyayım. Bir YouTube kanalında iki bin otuzdan geldiğine dair yayınlar yapan Noah lakaplı genç otoriteler tarafından yalanlanıyordu. Ama yalan makinesi testini geçmiş, Bitcoin ile Mars'la ilgili iddiaları var. Gerçekse süper, değilse hiç süper değil. üç sene içerisinde zaman yolculuğunun keşfedildiğinin kamuoyuna açıklanacağını iddia eden yolcu. Kendisi de kullandığına göre peynir ekmek yer gibi geçmişimiz gibi duruyor. Asıl bunları açıklama getirsin. Çok ilginç, çok. Yalan makinesini nasıl geçiyor? Yalan makinesini nasıl kandırabilir ki? Apex T V ismindeki YouTube kanalının yayınladığı video çok konuşulmuş. Noah isimli şahıs zaman yolcusu olduğunu ciddi şekilde dillendirmişti. iki bin otuz yılından geldiğini iddia eden adamın gelecekten getirdiği haberler birçok otoritenin öngörüsüyle uyumlu olsa da inanılması güç bir iddia olarak sıklıkla yalanlanıyordu. Donald Trump'ın iki bin yirmideki başkanlık seçimlerinde yeniden seçileceğini, Bitcoin'in daha çok kullanılacağını, iki bin yirmi bir yılına kadar yapay zekanın çok daha önemli bir yere sahip olacağını, insanların saatte dokuz yüz kilometre hızlara ulaşan elektrikli araçlar üreteceğini söyleyen genç adamın en sarsıcı iddiası ise iki bin yirmi sekiz yılı ile ilgili söyledikleri oldu. Noah, İnsanoğlu bu yılda Mars'a ulaşmayı başaracak ve aynı zamanda zaman yolculuğunun keşfedildiği dünya kamuoyuna açıklanacak demiş. İnsanları kandırmak gibi bir amacı olmadığını ifade eden Noah, yine YouTube kanalında yayınlanması amacıyla bir yalan dedektörüne tabi tutuldu.
Bu testi başarıyla geçtiği görünen genç adamın sarsıcı iddialarının araştırılması için ülkesinde geniş çaplı televizyon programı dosyaları oluşturuluyor. Esasında elli yaşında olduğunu söyleyen genç adamın yirmi beş yaşında görünmesine neden olarak da zaman yolculuğunu gösterdiği ifade ediliyor. Şimdi bu haberleri okuduğum zaman Bitcoin'in daha çok kullanılacağını dediği sırada sanki Bitcoin'in daha fazla kullanılmasını isteyen birinin uğraştığı bir şeymiş gibi geldi. Hani reklam hesabı. Bir de ayrıyetten ya bu Apex T V'de yayınlanmış diyorlar da ya belki Apex T V daha fazla izlenmek için de yapmış olabilir bunu. Çünkü çok ilginç bir şey. İzlenilecek bir şey. Ben bile o yüzden videosunu çekiyorum yani. <laughs> Yoksa niye çekeyim? Ama ilginç. Size de paylaşıyorum. Ama bir de şimdi bu yalan makinesi ne kadar gerçek? Sonuçta belli bir denetim altında mı yapılmış bu zaman makinesinden geçmeye çalışma olayı? Yoksa çocuk öyle mi diyor? Hani YouTube kanalımda bakın zaman makinesine bağladım kendime ve geçiyorum falan gibi bir şey mi, yoksa deneyecek kişiler gelip şey mi yapıyorlar? Hani onların gözünün önünde mi oluyor bu olay? Onu da bilmiyoruz. Onu da bilmek lazım. Videoda gördüğüm eleman sadece anlatıyor. Başka neler söylemişler onlara bakıyorum. Adam elli yaşındaymış ama iki bin otuzdan geldiği için yirmi beş görünüyormuş. on iki sene geri gelip yirmi beş yaş gençleşmiş. Ulan sallıyorsunuz bari sayılar tutsun. <laughs> Zırva. Adam mantıklı yaklaşmış bak. İlk başta okurken insan olayın şaşkınlığından böyle şeyleri çok düşünemeyebiliyor. Bazıları görüyor tabii. Bu tür şeylere inanmak için geri zekalı olmak gerekiyor. Yalan makinesinden geçtiyse hasta olduğu içindir. Yani söylediği yalana kendini inandırmış. Bu tür durumlara tıpta bir şeyler deniyordu ama bilmiyorum. Ha bu arada söylediği şeyler zaten olacak. Trump'ın ikinci dönem zaferi dahil. Evet, bunlar zaten genelde insanların öngördüğü şeylermiş. O yüzden hani çok zıt bir şey söylemiyor. Evi, arsayı, tarlayı, arabayı, sülaleyi satıp Bitcoin'e giriyorum o zaman. Bu haberi gördüğüm iyi oldu. Bir haftadır neye yatırım yapacağımı düşünüyordum. Sağ ol Noah, var ol Noah. Kanıtı filan olmayan saçma olaydır. iki bin on sekiz yılında nerede olduğu sorulur. Genç haliyle yan yana getirilir ve D N A testiyle aynı kişi olduğu ispatlanırsa o zaman kanıtlanmış denilir. Hay Allah, ne tesadüf. Araya Bitcoin daha çok kullanılacak diye bir şey sıkıştırmış. Aynen. Burada ekranla sizlerle az mı temas kurdum? Dur biraz kurayım. Hmm. Bu tarz haberlerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu yalan. Fakat bu adam yüzde sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır birlik bir dilimde olabilir mi? Yalan makinesi A B D'nin kullandığı profesyonel bir yalan makinesi değil gördüğümüz kadarıyla. Ki yalan makinelerini kandırabilen on, on binlerce psikopat var. Sonuçta bu arkadaş gözetim altında, kontrol altında gelmiyor bu konuşmaya. Right? Aynen öyle. Yani hem, hem makinenin kapsamlı olmadığını hem bu arkadaşın kendi yalanına inandığı için testi geçtiğine ya da bazı ilaçlarla bunu başarabildiğini düşünebiliriz. Bir de insan böyle şeylerin gerçek olmasını isteyebiliyor. Sonuçta duran hayatı var birçok insanın. Şu gerçek olsa süper olur falan diyor. O yüzden böyle şeylere inanmak istiyor. Yalan makinesi insanların sorulan sorulara cevap verirken vücutta oluşan reaksiyonlara göre yalan söylenip söylenip söylenilmediğini mümkün olduğunca tespit eden cihazdır. Kişi sorulan soruya verdiği cevap yanlış olsa bile onun doğru olduğuna inanıyorsa testi geçer. Örnek, dinine bağlı Müslüman.
Yahudi, Hristiyan kime sorulursa sorulsun Tanrı var mıdır sorusuna evet cevabını vereceklerdir. Testte doğru söyledikleri tespit edilir. Bir de sonuna kadar ateist birisine aynı soru sorulsun. O da Tanrı var mıdır sorusuna hayır cevabını verecektir. Bu cevap yine doğru olarak kabul edilecektir. Peki Tanrı gerçekten var mıdır? Bu verilen cevaplardan yola çıkarak cevap verilmesi mümkün değildir. Doğru bir noktaya parmak basmışsın dostum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İlginç bir olay diye videosunu yapmak istedim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye.